Eksi otuz beş dereceye kadar dayanır. Muhteşem uyku tulumları geldi. Çanta şeklinde şuna bir bakın. Fermuarı birinci sınıf. İçinde polar, eksi otuz beş dereceye kadar dayalı. Aşağı açıklamada bütün özelliklerini, boylarını yazacağım. Bakın aynı zamanda çanta şeklini alabiliyor dedik. Bakın böyle katlanıyor. Fiyatı da muhteşem olacak. iki bin T L'ye kadar satıyorlar bunu. Herevdeyim de muhteşem fiyata. Açıklamaya da fiyatını da yazacağız. Bu şekilde bakın herkes geçiriyor. Bir sıkıntı olmuyor. Memnun olursunuz inşallah. Şöyle. Evet. Bunlar bu şekilde Herevdeyim de elyaf polar gramajı hepsi aşağı kısımda yazacak.